Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Biraz yorgunum. Öyle dışarıdan geliyorum, işlerim vardı. Ah, bakalım bugün sizlerle neler yapacağız. Dünkü videomdan kalanlar var. Onları bir editleyeceğim. Onları eklerim bu videoya. Yani dünden kalanları. Bakalım günümüz neler getirecek. İyi seyirler. Siz de getirdim yatak odasına geri. Ee, son ayarlamalarımı yapayım. Bunları bozukluğumuzu atalım. Yani çok çıkmıyor ama yine de şurayı şöyle atıyorum ben bozukları. Daha çok kredi kartı kullandığımız için tabii ki. Şunları da birleştirelim. Paraların ayrı ayrı durması iyi değilmiş enerji açısından. Aa bak beş T L var. Onun yerine bana demir beş T L verebilirlerdi ya. Gerçi o da ağırlık yapıyor ya. Merak ediyorum yani. Gördüğüm şeyde de Instagram'da falan. Evet. Bunu da alayım. Güneş kremimi yanıma. İşe giderken. Ben gözlüğümü alsam. Bunu alırım o zaman yanıma. Dursun. Parfümüm. Bunları da buraya koyalım. Mor renkli cüzdanım nasıl? Enerjisi güzel. Bereket getirdi. Bunu almıştım. Duyduğum için. Bakayım. Bir tane biyotin hap içeceğim. Elim parayı da elimdeyim. Saçlar için iyi gelen vitamin. Çok düzenli içmedim ama biyotin bunu kullanıyorum. Saçların dökülmesini falan engelliyor. Kulaklığımı getirdim mi? Şarja takardım. Öyle. Şimdi tekrardan nerede buluşacağımızı bilmiyorum sizinle. O video böyle devam edecek. Ama ben bir üzerimi çıkarayım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, selam. Arkadaşlar. Dışarıya bakar mısınız? Uçuyor resmen. İnanamıyorum. Kuşun yuvasına bak, bak. Kuş sallanıyor. Size şöyle biraz daha yakından çekeyim.
Yazık. Yavrularım düşecek diye korkuyor. Böyle bir rüzgar çıktı. Yağacak galiba. Yağışlı. Neyse ben camı kapatayım. Şöyle elime yüzüme biraz krem falan süreceğim. Yatağım falan da daha toplamadım. Sizinle birlikte. Ee, bir duş aldım. Kremlerimi falan sizle birlikte süreyim dedim bugün. Karşımda ayna. Siz de kameranın karşısında böyle başımı kapattım. Bu biraz e, nemlendirici. Yüzümde emilsin. Ben geceliğin pijamamı katlayayım. Gece soğuk oluyor. O yüzden battaniyemi geri çıkarttım. Yani yıkanmıştı biliyorsunuz. Çünkü bu piket bayağı ince. Pikeyle üşüdüm. Şöyle katlayayım. Siz neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Bana yazar mısınız? Ne yemek yapıyorsunuz? Hanımlar. Sizin orada havalar nasıl? Beni nereden, hangi şehirden izliyorsunuz? Yazarsanız sevinirim. Ben Aksaray'da yaşıyorum. Küçük bir şehir ama güzel, yaşanılabilir bir şehir yani. Puf puf yatak örtüm burada dursun. Üzerine pikeyle kapatacağım şimdi sadece. Pikeyi kapatacağım. Gün içinde bazen yine uzanabiliyorum. Yatak yine bozulup dağılabiliyor tabii. Oğlumun odasını toparladım şöyle. Havlum. Gömleğimi asacağım. Böyle rengini çok seviyorum bu gömleğimin. Giymiştim. Dünden kalan videomu da bu videoya ekleyeceğim söylediğim gibi. Sabah da söyledim ama bu ne alaka demeyin yani. Günaydın demeden önce. Evet, yüzüme e, göz altlarım biraz şişti uyuduğum için. Biraz gözaltı kapatıcısı süreceğim.
Şunu şunu alayım. Şöyle. Açısı güzel mi? Yani. Marka bu ama çok memnun değilim bunu. Açıkçası bitsin diye de biraz kullanacağım. Küçük makyaj pamuğumla birlikte. Sadece şöyle göz altlarımı kapatayım. Hem moral olsun, moral motivasyon olsun. Duş aldığım için, duş aldığım zaman da burası bir zedelenme gibi bir şey oluyor cildimde, anlamadım. Orası sürekli kızarıyor yani. Aynı yer. Şöyle. Size de bakayım. Size bakarken makyajımı yapayım. Yani makyaj değil de günlük bir rutin gibi bir şey. Sizin karşınıza böyle daha e, bakımlı çıkayım diye yaptığım bir şey. Hem sizinle değişik bir video olsun, değişik bir içerik olsun diye böyle bir şey yaptım. Tamamen tüm makyaj yapmayacağım yani. Ee, bunu koyalım. Ben sürme sürmeyi seviyorum. Gözüme bir tane sürme, sürme süreyim şimdi. Yani eskisi kadar çok sürmesem de size bakarak yapayım bunu. Ayna da var ama siz de görün. İçine sürüyorum. Aslında gözleri küçülttüğünü söylüyorlar içine sürünce ama hemen gözüm yaşar çünkü çok kullanmıyorum dediğim gibi makyajı. İş yerinde de yasak olduğu için zaten dışarı çıkarken de bazen kullanıyorum. Azıcık e, rimel, highlighter. Azıcık kaşlarımı doldurayım. Siz görün diye yapıyorum yani. Evdeyim, yoksa bir yere çıkmayacağım ama biraz şöyle kaş dolduralım. Bu da yılların bir ürünü. Bir atmadım, bir etmedim. Kullanıyorum yani. Çok da diyorum ya makyaj yapıp kullanmadığım için. Azıcık hemen yüzüm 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 gözüm toparlanıyor gördüğünüz gibi. Çünkü uy uykuluydum, yorgundum. Ee, takdir edersiniz ki. Azıcık böyle sadece yüzüme e, fondöten falan sürmedim gördüğünüz gibi. Sadece güneş kremim vardı. Güneş kremini sürdüm duş aldıktan sonra. E, bu da e, farmasinin böyle allık gibi bir şey, yanaklara e, kızarıklık veriyor işte. Herkes biliyordu yani. Bu ürünü de güzel, sevdim. Bir arkadaş satıyordu, öyle almıştım. Yıllar oldu. Şöyle yanaklarıma biraz süreyim. Biraz öne doğru. Tabii ki uzman değilim. Öyle <laughs> kendi kendi bildiğimce yapıyorum yani. Tabii ki bunu çok iyi yapanlar var. Çünkü kızım falan mesela çok güzel makyaj yapar. Bir anda değişirsiniz. Yani öyle. Ama ben profesyonel değilim tabii ki.
Biraz highlighter sürdüm. Highlighter'ım da kırıldı. Yeni bir highlighter almam gerekiyor. Epeydir kullanıyorum bunu da. Bunu da değiştireceğim de bitsin diye bekliyorum. Ee, bu kadar. Ben sürsem ya? Süreyim. Akacak ama neyse sizin için süreceğim. Biraz sonra durunca şey akıyor biliyorsunuz. O yüzden fazla sevmiyorum. Şu kızarıklığım gitmedi. Ee, vallahi gözüm gitti. <laughs> Şey, makyaj pamuğumla ee, gözümün üstünü sileceğim. Dediğim gibi profesyonel olmadığım için size tabii ki çekerken de alışacağım ama yapacağım bunu. Seven izleyen arkadaşlarımız olur. Belki hiç yapmayan, bilmeyen ya da evde bakımlı olmak için yapan, benim gibi şevklenen hanımlarımız olabilir. Bu da makyajlarım, makyaj süngerimi falan koyuyorum ben. Makyaj süngerim böyle fondöten için, şey için. Dediğim gibi fondöten falan cildimi kapatmayacağım. Azıcık daha süreyim rimel. Şöyle. Çok azıcık makyaj bile insanı değiştiriyor aslında. Hem motive veriyor. Evet. En sonunda dudağımızı renklendirelim. Dudağımı renklendirmek için sadece parlatıcı kullanacağım. Şöyle bir parlatıcı. Yani dudak koruyucu değil. Genelde dudak koruyucu kullanıyorum da bu parlatıcı. Böyle gelişi güzel sürüyorum. Üzerine de birazcık daha renklensin diye bir renkli dudak koruyucum var. Ondan azıcık sürebilirim. Çok soft olmaz. Evet. Azıcık yüzümüz renklendi değil mi? Güzel oldu bence. Yeterli bugün için. Diyorum ya, değişik bir şeyler deniyorum. Şöyle bunu koyalım. Aslında bir sürü ürün var. Bana şu mat rujlar daha çok yakışıyor. Bunları çok seviyorum. Ama şimdi sürmeyeceğim. Sürdüğüm zaman söylerim size bunu. Bunları kullandım diye. Böyle bir renk var bu arada. Bunu çok kullanmasam da. Şu tonları daha çok seviyorum, pembe. Ee, Gratis'in markası. Flormar. Şu da çok tatlı. Buna bayılıyorum. Bu da yakışıyor bana. Ruj yakışıyor yani. Ama dediğim gibi çok kullanmıyorum. Bir sürü ürün var. Açılmayan da var. Birkaç tane rimelim var işte açılmayan. Not'un, Not'un e, rimellerini çok seviyorum. İçinde çok olmuyor bunların tabii de hemen bitiyor. Nasıl oluyorsa. Kuru mu oluyor anlamıyorum ama.
Parfümümü de göstereyim size, kullandığım son ve tek. Tek parfümüm diyebilirim aynen. Kullanmadığım bir tane parfüm var sadece. Böyle bir e, parfümüm var. Oğlum arıyor. Bir oğluma döneyim. E, sizinle devam ederiz. E, makyajım tam tamamladım. İşte oğlum arıyor dedim ya. Acıkmış, bir şeyler yiyecekmiş. Ona o yüzden öğrensinden bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Hazırda da bir şeyim yoktu açıkçası şu an. Ona makarna yapacağımı söylemiştim yemek istediği zaman ama e, o da haber vermedi. Çorbam var biraz, ondan koyabilirim de. Şöyle bir dardanel tonlu salata yapacağım da. Yıkın, yıkanmış umarım. Hemen öyle bir salata yapayım. Ekmeğini çıkarırım yine. Hem size video olmuş olur. Çekim yapmış olurum. Spontane bir gelişen bir olay yani. Ama bu neymiş? Marul mu? Bu babamın getirdiği mi acaba? Bilmiyorum. Herhalde babam getirdi. Çünkü benim böyle bir şeyim yoktu. Dolaba koydum ama ne olduğunu bilmiyordum. Elektrik gidip geldi. İnanamıyorum. Hava çok kötü dedim ya. Şu an elektrik gidip geldi. Hızlıca. Limon da çıkarayım. Limon yakışıyor biliyorsunuz. Biberim var. Biber katsam olur mu acaba içine? Yani malzemem ne varsa salatalık. Onu katacağım. Olur herhalde. Şöyle havlu kağıt koydum içine. Böyle koyuyorum. Evet, oğlum geldi galiba. Oğlum?
Efendim?
Evet, oğlum geldi. Ona hemen dardanel tonlu salata yaptım. Ee, böyle. Biraz tuz ekleyeceğim. Tuz eklemedim. Çorbam da var. Çorbayı da ısıtıyorum. Biber doğramadım. Son bir kararla. Böyle yeter. Zaten yağ da dökmüyorum. Çünkü dardanel tonlu yağ oluyor kendiliğinden. Böyle afiyetle ekmek, çorba. Çorba kasemi çıkarayım. Azıcık ısınsın, kapatacağım altını. Mercimek çorbam vardı.
Bugün pek bir şey çekemedim. Ama işte olanlara editleyeceğim, size paylaşacağım. Öyle. Makyaj videosu bence güzel oldu. Azıcık bir toparlamamız iyi geldi. Bana da iyi geldi. Siz de denersiniz. Evde bakımınızı yaparsınız. Bakımlı gezin evde de olsanız. Yani birbirimizi motive edelim, değil mi? Neyse. Ee, bu videoyu başka yerde e, devam etmezsem şimdilik size e, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Tekrardan beğenilerinizi yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.